Sırada yeni bir sahnemiz var. Of, bu sahne inanılmaz. Bu sahne doğaçlama, ilk defa yapacağız çünkü bunu. Neler olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Çünkü doğaçlamanın provası olmaz biliyorsunuz. Şimdi jüri üyelerimiz bir takım yönelimler verecekler. Zavallı yarışmacılarımız da oynayacaklar. Ahmet, Şeyma ve Mahir neler gelecek başlarına bilmiyorum. İlk önce neler söylediklerini bir duyalım bakalım.
Sinan Çetin beyefendinin yorumları gerçekten yaralıyor beni yani. Acayip bozuluyorum.
Seyirci bu kadar çok kendine güvenen insandan hoşlanmaz. Seyirci onun ruhuna girmek ister. Yani Ahmet ne yaparsa yapsın kendine güvenen kötü adam oynamak zorunda hayatının sonuna kadar.
Nurgül Yeşilçay hanımefendi de beğenmiyorum diyor. Neyi beğenmediğiniz sorulduğunda biraz düşünüyor.
Komik değildi.
O, sanıyorum o da bilmiyor. Sonra e, komik bulmadım diye yuvarlak bir cevap veriyor.
Komik değildi.
Sıralamadaki yerimi e, kötü bulmuyorum. Zaten birinci olup da e, sürekli beklentileri üzerimde tutmak ve e, bak birinci oldu, öbür hafta ne yapacak, diğer hafta ne yapacak deyip gözlerin üzerimde olmasını zaten istemezdim.
Bence herkes hak ettiği yerde değil. Ee, kimileri evet gerçekten hak ederek hakkıyla birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü her neyse sıralamada yerini alıyor. Ama çok şaşırdığım isimler de oluyor. Bu hafta Mahir, ben ve Ahmet doğaçlama yapıyoruz. Ee, ilk biz yapacağımızdan ötürü biraz gerginiz açıkçası. Gerçekten öpüşmemizi isterlerse bilemiyorum. <laughs>
Evet, bir kez daha söylüyorum, o kadar prova yapıyoruz. İnanın şu önümüzdeki iki üç dakika içinde neler olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Çünkü yarışmacılarımız doğaçlama yapacaklar. Dekoru bile bilmiyorlar. Ee, dekoru hep beraber göreceğiz. Yarışmacılarımız da ilk defa görüyor. Görelim dekoru bakalım. Nasıl bir ortamda geçecek bu doğaçlama? Siz yavaş yavaş bakabilirsiniz. Bir takım... Evet. Geliyor. Dekor şu anda evet. He.
Çok şükür.
İlk...
Çok şükür. Çok şükür.
<laughs>
Aa, oh be. Hayır. Şahane bir dekor.
Beğendiniz.
Beğendim, bayıldım. Kaç haftadır böyle bir dekor bekliyorum. Ay gözüm gönlüm açıldı. Harika.
Dediğim gibi jüri de ilk defa, yani bilmiyorlardı onlar da dekoru. Şimdi gösteriyoruz. Bir otel odası dekoru geldi. Ben hemen jüri üyelerimize soracağım.
Mahir'e bak.
Çok şükür dediği için Müjde Hanım'a soracağım. Ne olsun burada? Bu dekorda?
Ya şu Osmantan'ın sorusuna <laughs> bakar mısınız? Evladım niye kaşınıp duruyorsun? Oradaki şeyler ne?
Gayet saf iki tane yatak, tertemiz.
Saf.
Saf yatak.
Bozulacak o saflık biraz sonra. Yani şimdi kütür kütür çocuklar. Fıstık gibi bir kızımız var.
<laughs> Kütür kütür.
Yatak bir tane olsa daha iyi olurdu, daha rahat hareket edeceklerdi.
Ama küçük samimi daha şey olabilir.
Sorun değil, birleştiririz.
Aa, bu yeni kuşak böyle seksene doksanı tercih ediyor. Onu da anladık. Ama burada olacak şey çok belli.
Ne olacak?
Oynayacaklar. Ahmet, geçen hafta provanı iyi yaptın mı çocuğum? <laughs>
Yapmış yapmış.
Çünkü deminden beri bakıyorum Ahmet ye deyince oluyor böyle. <laughs> O hazırlıklı. Yalnız Şeyma için hiç iyi şeyler duymadım. Diyormuş ki o şimdi Müjde Ar doğaçlama deyince kim bilir bize neler yaptıracak.
Kuru iftira.
Çok giyineyim, çok giyinmişsin ama o pantolonun sana bir faydası olmayacak.
Kuru iftira. Ben bir değiştirip geliyorum.
Evet, sen o pantolonu giydiğini, niye giydiğini biliyorum. Şimdi bence burada iki erkek bir kadın varsa,
Evet, aralarındaki ilişki ne olsun?
yani bir yasak aşk, bir koca, aldatan kadın ve sevgilisi.
Sevgili, tamam. Koca, aldatan kadın ve sevgili. Çok güzel. Şimdi bir uygulamamız daha var. Cümle alacağız her yarışmacımız için. Birbirinden tamamen alakasız saçma sapan cümleler olabilir.
Saçma sapan olabilir mi?
Saçma sapan olabilir Nurgül Hanım. Kim söylesin ilk cümleyi ve hangi cümle olsun?
Ama peki bu durumla alakalı olmak zorunda değil, değil mi?
Hiç değil, hiç değil. Onlar doğaçlamanın içine yedirmeye çalışacaklar.
Ee, tamam. Ahmet, bu dönerci döneri yedi T L'ye satıyor. Acaba kıyma mı kullanıyor, et mi kullanıyor?
Tekrarlayabilir misin bu cümleyi? Yani açılış cümlemiz bu olacak.
Tabii ki.
Bu dönerci
Bu dönerci bu döneri yedi T L'ye satıyor. Acaba kıyma mı kullanıyor yoksa tavuk mu kullanıyor?
Et mi kullanıyor?
Et.
Et mi?
kıyma mı et mi?
Ha, kıyma mı et mi?
Lütfen.
Evet.
Kıyma mı kullanıyor, et mi kullanıyor?
Et mi? Peki.
Çok güzel. Böyle ortalarda bir yerde kullanacakları yarışmacılarımızın bir çatışma cümlesi. Tamamen o dönerden bağımsız bir cümle olabilir. Kim söylesin ne söylesin Sinan abi? Çok saçma bir cümle.
Beyefendi desin ki, ben bugün imam bayıldı yedim, bir türlü bayılamıyorum.
Ben bugün imam bayıldı yedim bir türlü bayılamıyorum gibi çok mantıklı bir cümleyi Mahir bir yerlerde söyleyecek ve final cümlesi, bu doğaçlamanın final cümlesi e, Müjde Hanım'dan geliyor. Tabii ki Şeyma söyleyecek final cümlesini.
Muz gibi.
Muz gibi. Bu doğaçlama bitmez sevgili izleyiciler. Muz gibi diyerek olayı bitireceksin. Ben size son otuz saniyede söyleyeceğim artık bitirmeniz gerektiği yerde. Cümleleri bir kez daha alalım.
Bu dönerci bu döneri yedi T L'ye satıyor.
Açılış cümlesi.
Acaba et mi kullanıyor yoksa Kıyma mı?
Kıyma mı? Evet. Sen e, aldatılan kocasın ve böyle başlıyoruz. E, ikinci cümlemiz bir yerlerde ortada kullanacaksın.
Ben bir gün bir yerde bugün imam bayıldı yedim. Bir türlü bayılamıyorum.
Çok güzel bir cümle. Ve son cümlemiz Muz gibi.
Muz gibi.
Harika. Alkışlarınız Ahmet, Şeyma ve Mahir için.
Yatakta sevinmeyin abi.
E, otel odasına da gelmez kocan herhalde ha?
Ay yok canım.
E, başlasak mı artık?
Gelmez herhalde. Mahir.
Ben mi gelsem?
Çok özledim seni Mahir.
Ben de seni çok özledim hayatım.
Çok özledim seni Mahir. Çok özledim, çok özledim.
Kaç kaç.
Ya hayvan azıcık
Yerim seni çok.
Allah'ım ya,
yavaş ol.
Ya sen çok tatlısın ya.
bu
Yavaş ol.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
dönerci bu döneri yedi T L'ye satıyor.
Kocandan çok korkuyorum ben. Vallahi çok korkuyorum.
Acaba et mi kullanıyor yoksa kıyma mı anlamadım.
Mahir.
Ne oluyor?
Neyse.
Bir ses duydum.
Ben de duyuyorum.
Aman neyse boş ver.
Ben...
Burada ses çok olur. Hadi söyle.
Dur dur çıkartma. Konuşamam o zaman. Çıkartırsan konuşamam.
Tamam tamam aşkım, çok özledim seni, çok özledim, çok özledim.
Ay yerim seni, dur bari, bari seninkini konuşayım. Tamam.
Bir ses mi duydum?
Yo. Öksürük duydum. Nida.
Ne oluyor ya?
Çok sıcak. Döner yedim. Midem bulanıyor. Siz ne yapıyorsunuz burada Şeymacığım? Ha?
Ee, şey hayatım ya.
Ne?
Ee, ne yapıyoruz Mahir söylesene.
Şey yapıyoruz işte.
Kim bu beyefendi?
Bu doktor.
Ha?
Doktor, doktor, doktor.
Mühendis.
Benim ateşim çok çıktı da.
Doktor. Çıktı.
Ateşimi almaya geldi. Ya
Doktor mu?
Ama geç dedi.
şey ateşimi düşürmeye geldi Ahmet.
Do doktor mu?
Düşürdüm, düşürdüm.
Evet.
Ka kaç saattir burada bu doktor?
Üç saattir.
Üç.
Yok yok beş saattir.
Üç, iki. Saat yanlış.
Be beş saattir aşkım. Beş saattir burada.
Bir dakika, bir dakika. Benim midem bulanıyor Şeyma. Ve bir döner yedim. Onun üstüne bunları gördüm. Burada ne oluyor Allah aşkına açıklayın bana Şeyma.
Kardeşim gel sana da bakayım, doktorum işte ben. Gel otur
Nasıl bir
Evet evet doktor.
şöyle gel.
doktor yani gecenin bir
Gel gel gel.
Gel aşkım gel böyle gel.
vakti
Gel
Gel sana da
o otel odasında ne
gel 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 gel.
baksın gel.
işin var senin sen?
Gel sana da baksın.
Ha?
Nereden yedin döneri?
Döneri bilmiyorum. yedi T L yedim sadece onu hatırlıyorum.
yedi T L'ye.
Şeyma kim bu?
O zaman o
Kim bu?
Canım dedim ya.
bozmaz o döner. yedi T L
Ha?
Doktor Ahmet doktor.
yediğin döner bozmaz.
Vallahi doktor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Billahi doktor Ahmet.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ha? Beyefendi siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Vallahi durum kocası gibi gösteriyor kendini ama.
Hı? Hayır. Siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Bakmayın böyle rahat hareketlerime. Tamam ben gayet medeni bir insanım fakat, fakat ben, ben o kadar kendine güvenli bir insanım. O kadar ayaklarım yere sağlam basıyor ki ben hayatım boyunca kötü bir karakter oynamaktan başka hiçbir halt edemem, tamam mı? Tanıdın mı beni?
Bad guy.
Yes, I am bad guy. Yes, I am bad guy. Tanıdın mı beni?
Tanıdım.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ha?
Canım.
Yok ya.
Canım benim.
Gel lan buraya.
Vallahi rengin sarardı senin. Gel otur şöyle. Otur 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 otur. Oo, ateşi de var.
Aa, ateşim var kıyamam.
Keşke imam bayıldı yeseydim.
Son otuz.
Keşke imam bayıldı yeseydim.
Ah kardeşim. Vallahi
Ahmetciğim tamam
Şeyma.
bir şey diyeceğim ya.
sakin ol. Bak diyorum ya sadece doktor.
Ben de çok kötü oldum. İmam bayıldı yedim. Bir türlü de bayılamıyorum ha.
Gel lan buraya.
Ha?
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Allah dur dur lan dur lan dur lan. Dur lan sakin ol.
Gel lan.
Ahmet çok kötüsün vallahi kardeşim çok kötü. Gel. Gel kardeşim şuraya bir otur. Vallahi ölümü öp bir otur ya.
Oğlum döner yenir mi lan? Niye böyle yapıyorsun sen ya?
Şimdi ben sana her şeyi açıklayacağım hayatım.
Başka şey ye. Yat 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 yat.
Ben sana her şeyi açıklayacağım.
Yat şöyle yat uyu. Bir saniye canım bir saniye.
Beni bir dinleyiver Ahmet.
Bir gün Pamuk
Şeyma.
Ahmet beni bir dinleyiver ne
Prenses'le yedi cüceler.
Şeyma neyini eksik ettim?
olur, her şeyi itiraf edeceğim artık.
Şeyma neyini eksik ettim ha?
Neyi eksik ettim biliyor musun?
Kilolarca muz aldım sana. Ha, muz mu?
Neyi eksik ettim biliyor musun Ahmet?
Ne?
Mahir'in muz gibisini.
Şeyma tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Vallahi güzel bağladı.
Vallahi süper.
Şimdi bu doğaçlamayı yaptılar.
Süper yaptılar.
Beğendiniz.
Evet. Hatta ben o kadar yapamazlar diye düşündüm ki. Çünkü o saçma kelimelerden yani burayı, maşallah Şeyma sen de hiç fena değilsin yani. Şeyma oyuncu. Oyuncu olursa beni aratmayacak zekasıyla, şeyiyle. Evet, kendime de bu arada. Şimdi ben bunlar nasıl olsa bunu yapamazlar diye bir şey yazmıştım. Onu verecektik, oynatacaktık ama oynadıkları şey bence daha iyi oldu.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim. Hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Aman ne güzel. Harika bir şey.
Ee, üçü de gayet iyiydi. Mahir bu hafta, her hafta gittikçe daha iyi oluyorsun.
Teşekkür ederim.
Ee, ilk haftadan bu zamana. Sen zaten ağzın kulaklarında. <laughs> Evet, bir balayı yok şeyi var böyle yüzünde tatlılığı var. Ee, üçü de gayet iyiydi. Yani bu uydurmalar çok çok iyiydi.
Beğendiniz.
Evet, doksan, doksan, doksan.
Çok güzel. Ne güzel. doksan, doksan ve doksan geldi. Müjde Ar'dan teşekkürler. Sinan abi.
Şimdi bu Ahmet'le ilgili benim bir düşüncem var. Düşüncem şu. Yıllar evvel bana bir üniversiteden mezun olmuş bir yönetmen geldi. Bir film gösterdi. Film çok sıkıcıydı. Ben ona dedim ki sen ancak sanat filmi yönetmeni falan olabilirsin. Yani yaptığın filmlere seyirci gitmez. Yani işte bu kadar yani senin varacağın yer. Bir de bu filmi beğeniyorsun. Utanmıyor musun falan gibi sert bir şey söylemiştim. Çocuk, şimdi adını söylemeyeceğim, çok büyük bir ticari yönetmen oldu. Çok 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 başarılı,
E, bunu da söylememen çok manasız yani.
çok başarılı yönetmenlik yaptı ve çok da meşhur oldu. Şimdi Ahmet'e ben ömrün boyunca bad guy oynayacaksın dediğim için inat edip çok güzel good guy, iyi karakterler oynayabilir. Şimdiden oynadığını düşünüp tebrik etmek istiyorum. İnşallah öyledir.
Harika, harika.
Şeyma'yı çok beğeniyorum. Bu kadar güzel fingir demek ancak Müjde Ar tarafından <laughs> yapılabilir. Müjde'den iyi. Yani hiç şüpheniz olmasın.
Kesinlikle.
Ee, puan vermek gerekirse hepsi yetmiş, yetmiş, yetmiş. Çok aynı şekilde.
yetmiş, yetmiş ve yetmiş geldi Sinan Çetin'den. Teşekkürler Sinan Çetin. Nurgül Yeşilçay.
Ee, ben de çok beğendim. Üçünü de çok beğendim. Ee, Ahmet de çok <laughs> beğendim. Ee, geçen haftayla ilgili bir açıklama yapayım isterseniz. Yani ne olduğuyla ilgili. Ee, şimdi bence senaryoda ya da metinde e, her şeyi biz istediğimiz gibi oynayıp istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Yani orada mikrodalga diye bir şey var. Her şeyi e, imgelem gücümüzü kullanarak bir şey haline getirebiliriz. Ne bileyim, buzdolabı vardı galiba, mikrodalga vardı, bir takım ev eşyaları vardı. Ne bileyim, bana göre buzdolabı böyle bir şey. Ya da mikrodalga dendiğinde böyle bir şey. Yani her şeyi bedeninize ve sesinize yansıtabilirsiniz ve bundan çok güzel oyunlar çıkabilir.
Peki bunun yatak sahnesiyle ilişkisi nasıl?
Yani <laughs> geçen haftayı şey yaptım, açıkladım.
Hayır, bu hafta niye bu mikrodalgalar, buzdolapları girdi? Bu haftaki fanteziler onlar üstüne miydi tarafınızda? Hakikaten anlamaya çalışıyorum. Geçen hafta buzdolabı mı vardı sahnede?
Buzdolabından bahsediyordu.
Geçen hafta öyle cümleler vardı.
Ha.
Hiç fantaziyle alakası yok.
Yok ha. Benim aklım hep kötü şeylerdi.
Hiç, hiç. Gayet ciddi. Hayır, hayır, hayır.
E, hayır, bu hafta hangi cümlelerden daha şey oldular?
Ay, bu hafta zaten kendi cümleleri olduğu için çok iyilerdi.
Ha, daha iyi. E, o zaman metinleri bu çocuklar yazsın her hafta. <laughs> Belki o
Belki o günlerde gelebilir çocuk.
Çalışmalarımız var ama.
günlerde gelecek. Var mı?
Var. Birkaç arkadaşımızla yazdığımız metinler var.
Senaryo yazıyorsunuz.
Evet.
Bakacağız.
Gerçi.
Yataklı daha denemedik ama.
Ha, <laughs> yatak.
Peki Nurgül Hanım.
Ee, bu yani. Ee, Mahir her şeyi deniyor olması benim çok hoşuma gidiyor. Şeyma'ya ben de bayılıyorum zaten. Ee, hepsine doksan puan veriyorum.
doksan, doksan, doksan geldi. Teşekkür ediyoruz. Harika puanlar.